Ağlama yar, ağlama anam, ciğerimi dağlama. Ağlama yar, ağlama anne, ciğerimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, yerimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama. Ayvana rolanda gel anam, ah bahçeyi dolan da gel. Ayvana rolanda gel anam, bahçeyi dolan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren.